S S K Bağkur eşitlemesi. Evet. Özellikle küçük esnafın bu anlamdaki sıkıntısı gerçekten çok ama çok büyük olduğunu da biliyoruz. Bugün e, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı'nın bir tweetini gördük. Çalışmalara başlamış. İnşallah o anlamda da bizler e, Bağkurlu arkadaşlarımızın sesi olmuşuzdur da olmaya da devam ediyoruz. E, bir şeylerin değişimi için vesile olmuş oluruz onlar için de. Staj ve çıraklık. Evet, onun için de mücadele ediyoruz. Diyeceksiniz ki daldan dala, hayır. Bunlar çalışma hayatımızda bizim karşımıza çıkan sorun ve sıkıntılarımız. Çalışma hayatımızdaki yarına, ertesi güne güvenle bakamayadı, bakamadığımız e, sorunların ta kendisi. Şimdi biliyorsunuz bir de iki binliler, e, iki bin dokuz, dokuz, doksan dokuz ve iki bin sekiz sonrası arkadaşlarımız da bizim günahımız ne diyor. Ha, ben orada e, onlarda bir mağduriyet olduğunu düşünmüyorum ama çalışma hayatımızın, çalışma hayatımızın yeniden güncellenmesi gerekliliğine inanıyorum. Çünkü bugünkü şartlarda altmış altmış beş yaşın e, en azından kademeli bir haliyle o sert geçişleri bir günle on yedi yıl değil de bunun daha farklı bir şekilde gelişebileceği. Çünkü biz çalışkan insanlarız. Yani çalışmayı da seviyoruz esasında ama bizim E Y T'nin e, durumu çok ama çok farklıydı. E, kazanılmış hakkımız vardı. Bu hakkımız elimizden alındı. Öncelikle bununla e, bir çalışma yaptık. Nihayetinde kazandık, kısmi de olsa. Değerli arkadaşlar, seçim e, sürecine kadar, daha doğrusu e, meclisin açık olduğu sürece kadar her an her dakika olabilir ümidini taşıyorum. Bu beş bin gün içinde, üç bin altı yüz içinde, staj ve çıraklık içinde, Bağkur içinde taşıyorum diyorum. Çıkacak demiyorum. Bakın burada yanlış anlamayın. Olmayacağı biz oldurduk değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız seçimi kaybetsem dahi yokum dediği bir süreçte biz bir kazanım sağladık. Biz ne kadar mücadele içerisinde olursak o kadar kazanımlarımız artmış olacak. Yeter ki pes etmeyin diyorum. Pes edenler de öyle oturduğu yerden klavye kahramanlığı da yapmasınlar değerli arkadaşlar. Anladılar onlar. Birkaç yorumunuza bakacağım. Yine çok fazla vaktinizi almak istemedim ama e, özellikle bu e, Meclisin tatil olma aşamasında meclisin çalışmış olmuş oluşu e, inşallah diyoruz. Sosyal medyadan baskımızı gerçekten gösteriyoruz. E, bu anlamda varlığınızı orada da görmek istiyoruz sevgili arkadaşlar. Olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Olmaz denileni oldurtunca e, pes etmek yok sevgili arkadaşlar. S S K'larda özellikle arkadaşlar hala beklemede. Ee, evet çok yoğunluk var. Gerçekten çok yoğunluk var. Ee, iki gün evveline yine onunla ilgili bir tak çalışması yapıldı. Arkadaşlar, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışanlar da gecesini gündüzüne katıyor ama burada evet Sayın Çalışma Bakanımız demişti ki sistem hazır, hiçbir sıkıntı olmayacak. Ee, maalesef gördük ki burada da bir bekleyiş içerisindeyiz ama başvurduğunuz tarihten itibaren e, hani Nisan ayınız gecikmiş olsa dahi bütün haklarınızla alacaklarınızı biliyorum. Burada tek sorun e, S S K'nın e, çalışma iş gücünün eksik kalışı, e, yetersiz kalışından kaynaklı olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Orada da yapacak olan <laughs> bazı arkadaşlar demiş, <laughs> lütfen bununla da ilgilenin. Tamam, yani tak çalışması yaptık. Hızlandırması anlamında Vedat Bilgin Bey'i de etiketledik ya da olması gerekenleri etiketledik. E, bu anlamda dile getirin diye. Bugün bir yayında da söyledim. E, yoğunluk sebebiyle gecikmişliğini de belirttim. Başka ne yapılabilir? Sık sık gideceksiniz S S K kurumundan arkadaşlar, sonucunuzun değerlendirmesinin sürecini öğreneceksiniz. Ya da işte E-Devlet'ten çok fazla baskı olmayabilir ama özellikle sosyal güvenlik kurumlarına gidişiniz belki çok daha etkili olacaktır. Staj için gelişme var mı? Ümitle bekliyoruz ama Çalışma Bakanımızın söylediği üzere e, sanki kapıyı kapattı ama ben sadece mücadele şekliyle o kapıların asla e, kapalı değil de aralanmış bir haliyle e, duruş olarak e, görüyorum. Ne kadar mücadele, o kadar baskı, o kadar yaptırım. Yapmayacaklar mı? Hepimiz aklı başında insanlarız sevgili arkadaşlar. Hepimiz aklı başında insanlarız. Vermeyeni görmek ya da o süreçte mağduriyetleri bitirmek isten, istenilmeyen bir ortamda, hani çok detaylı anlatmak istemiyorum ama herkes ne demek istediğimi anlıyor herhalde. Yani e, Hakkını alamamışsın. Yıllarca mücadele etmişsin. Etmeye devam ediyorsun. Hala gören yok, sorunu çözen yok. E önümüz seçim arifesi, bütün siyasi partiler için tek kaygı nedir? Oy kaygısı. O zaman biz vatandaş olarak oyumuzu nasıl gerekiyorsa o haliyle kullanmamız, işte akıl, mantık ve vicdan burada devreye giriyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Sayenizde E Y T yasalaştı. Yunus Durmuş. Evet, çok mücadele ettik, birlikte ettik, birlikte başardık sevgili arkadaşlar. Ha, seçime kadar, seçime kadar diyoruz da seçime kadar da e, elbette ki sürecin önemi anlamında seçime kadar diyoruz. Elbette ki e, yarın bir gün her şey çok farklı olur, çok değişir. İktidar iktidarlığında kalır e, ya da muhalefet iktidara geçmiş olur. Biz e, bu anlamda gene açılmayan kapıları zorlayacağız. Ya da iktidar olan muhalefete verdiğiniz sözleri tutun diye baskımızı yapacağız. Değerli arkadaşlar. Bize muhalif diyorsunuz ya, evet biz vermeyen herkese muhalifiz arkadaşlar. Bunu böyle düşünün. Vermeyen, yarım yamalak veren, e, görmezden gelen, evet herkese muhalifiz. Bir parmakla razı gelenlere değiliz. Herkes kendinde bir hak görüyor bunu. Ee, özellikle e, emeklilik hakkını kazanmış, herkes için söylemiyorum sevgili arkadaşlar, kazanmış, oturun oturduğunuz yerde diyor, aldınız ya hakkınızı diyor. Daha herhalde hakkının tam anlamıyla ne olduğunu da bilmiyor. Ya aklıma başka bir şey gelmiyor yani. Biz tam anlamıyla kazanmadık ki. Bizim ağzımıza bir parmak bal sürüldü sevgili arkadaşlar. doksan dokuz öncesi haklarımızı aynı şekilde iade etmiş olsaydı, evet tas tamam kazanmış olacaktık. Siz biliyor musunuz ki o dört A'da çalışan ya da Bağkurlu esnaf arkadaşlarımızın o günlerini tamamlayamayışını, ben biliyorum mevsimlik işçisi arkadaşımın e, yarım yarım üç ay çalışıp da bir haliyle gününü tamamlayamadığı, ne zorluklar içerisinde olduğu ya da sağlık sebebiyle ya da doğum yapmış arkadaşlarımızın anne ya sonuçta evladını büyütmek istiyor ve e, çalışma hayatından zorunlu olarak ayrılıyor. Onun niye hakkı ki kanun vermiş bunu. Kanun veriyor, e, bir borçlanma da veriyor ama hala orada prim gün sayısına bir dakika üç yıl beş yıl daha çalışacaksınız diyor. Bizim yaş e, ortalamamız kırk dokuz elli sevgili arkadaşlar.
Bu saatten sonrasına iş bulmak, hani o üç yıl çalışma e, şeyi var ya dokuz yüz yetmiş beş gün için. Bu belki o arkadaşım için beş yıl olacak, altı yıl olacak, yedi yıl olacak. Zaten tamamlayamamış olacak. O yüzden herkesin çalışma hayatını sizin gibi beş yıl şey sekiz bin dokuz bin yapmış gibi düşünmeyin. Çalışsaydınız demeyin yani. Kimin ne yaşadığını bilemezsiniz. O onun anayasal hakkı olduğunu bilip de düşünmeniz gerekiyor. Evet, Erdal Erdal Bostancıoğlu. Biz depremde her şeyimizi kaybettik. Bütün paramızı beş bin prim için yatırdık. Buyurun. Geçmiş olsun diyorum değerli arkadaşım. Buyurun. Ne diyeceksiniz sevgili arkadaşlar? Ben yokum, mücadele etmeyeceğim mi? Bu, bu arkadaşımın beş bin prim günü hakkıydı. Ama maalesef çıkan yasayla eksik kalan yanımızdaki bir arkadaşımız. Çalışamayacak. Nasıl ödeyecek o taksitini? Elinizi vicdanınıza koymanızı önemli rica ediyorum. Meryem Demir, evet, bu millet borçlandırıldı. Ben de buna kandırıldık diyorum. Ee, neden? Çünkü bizim çalışma hayatımızı Çalışma Bakanlığımız düzenliyor bir haliyle, e, yasalaşıyor. Olması gereken süreci ya da var olan kanunların işleyişi anlamında. Defalarca yapılan açıklamada maalesef e, beş bin prim günü değişmeyecek dediği süreçte evet gidildi, herkes borçlanıldı ama sonrası hayal kırıklığı oldu. Üzücü. Kime inanacağımızı şaşırdık, gerçekten şaşırdık. Bizim paylaştığımız, yaptığımız görüşmelerde siyasete atılmışsınız. Oo, tarafınızı belli etmişsiniz. Oo, yazılanlardan söylüyorum. Ya biz yasayı, yasaların değişikliğini kimden arayacağız sevgili arkadaşlar? Biz siyasetin içerisindeyiz ki. Hani sosyal hayatımızı düşündüğünüz zaman aldığınız ekmekte de siyaset var. Ama bizim özellikle yasalarımızın değişeceği merci siyaset makamı, icra makamı, meclisimiz. O yüzden biz herkesle görüşürüz. Herkesle de mücadele içerisinde oluruz. Bu iktidarımız olur, bu muhalefet partileri olur. Biz davamızın peşindeyiz. O yüzden böyle gene dönüyor dolaşıyor e, şeye geliyorum ama e, Neyse. Yazanlar, çizenler biliyor sevgili arkadaşlar. Biz kimsenin aklıyla da hareket etmedik, onu da söyleyeyim. Bu verilen mücadelede bizim e, yıldırmayla, e, algılarla neler yaşadığımızı çok iyi biliyoruz. Onlara eğer kulak asmış olsaydık bugün hiçbir evde sevinç yaşanmazdı değerli arkadaşlar. İlk maaşı ne zaman alırız? Bağlanan arkadaşlarım var. on yedi ila yirmi altı yirmi yedi Nisan arasında ödeniyor maaşlar. İnşallah en kısa süreçte, inşallah bir el atar devletimiz bu anlamda biraz daha hızlandırmak e, süreci, e, herkesin hakkına sahip olabileceği e, en hızlı süreçte. Ama hani o onaylanan arkadaşlar Nisan on altıdan e, sanırım on yedi idi galiba. on yedisinden başlıyor, yirmi altı yirmi yedisine kadar maaşlar alındığı tarih aralığı. Her an her şey olabilir sevgili arkadaşlar. Seçim öncesi her şey veriliyor, her şey dağıtılıyor. Bizler eksik kalan yanımızla niçin orada olmayalım? Staj ve çırakla niçin orada olmayalım? En düşük emekli maaşının sekiz bin beş yüz lira olması ya da e, şu verilen yedi bin beş yüzün verilmeyen tarafının baskısını biz göstermek zorundayız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Beni dinlediniz. Müjdeli haberler vermek isterdim. Ama sadece işin e, özellikle bu meclisin açık olduğu süreçle alakalı e, görüşmelere de devam, baskıya da devam. Özellikle sosyal medyadaki baskımıza da devam. Kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.